Nurperi Hanım, ne yapıyorsunuz?
Sinan buradaydı değil mi? Onunla gizlice buluştunuz.
Hayır, öyle bir şey olmadı. İzin verin de anlatayım.
Senin yalanlarını dinleyecek değilim. Ben neler olduğunu biliyorum. Her şeyi gözümle gördüm.
Bana çocuğu bakmam için getirdi.
Yerini nereden biliyordu?
Ben onu aradım, söyledim. Öyle istemişti.
İtiraf ediyorsun yani. Bu bir itiraf değil de nedir? Birkaç hafta içinde kocamı öyle bir ayartmışsın ki nereye gitsen peşinden geliyor.
Beni dinleyin, bu doğru değil. O sadece benim Mehmetcan'a dadılık yapmamı istiyor. Çünkü çocuğa bakacak başka kimse yok.
Çocuk sadece bir bahane. Onu birbirinizle ilişki kurmak için kullanıyorsunuz. Ah, seni evime almayacaktım. Niyetini anlamalıydım. Saf köylü kızı maskesinin altındaki o sürtüğü göremedim.
Ben sürtük değilim.
Kes sesini! Neyine güvendin ha? Neyine? Sinan'ın senin gibi bir zavallıya ilgi duyacağını nereden düşündün?
Düşünmedim. Aklımdan bile geçmedi. Ben sadece bir iş arıyordum, o kadar.
Düşündün. Onu elde etmeyi planladın. Neler yaptığını bilmiyorum ama başardın işte. Başardın! Allah kahretsin!
Ben bir şey yapmadım.
Kendini güzel sanıyorsun değil mi?
Bırak.
Ve baştan çıkarıcı.
Hayır.
Benimle aşık atabileceğini zannediyorsun.
Bırak. Bırak beni. Hayır, bırak. Bırak diyorum sana, bırak.
Kıpırdama!
Lütfen, lütfen bırakın beni. Ben Sinan Bey için sadece bir dadıyım. O da benim için ebeveyn, o kadar. O sizi seviyor, bana söyledi. Size çok bağlı.
Kes sesini! Aklın sıra beni kandıracaksın ha? O minnacık beyninle, aptalca oyunlarınla gözümü boyayacağını mı sanıyorsun? Seni öyle bir hale getireceğim ki bir daha hiçbir erkek sana bakmayacak!
Bırak beni, yeter! Bırak!
Sinan seni gördüğünde tanıyamayacak bile.
Bırak! Hayır! Hayır!
<laughs> Dur bakalım.
Yeter!
Daha yeni başlıyoruz.
Bırak! Bırak! Bırak diyorum!
Sürtük.
Hayır!
Dur!
Hayır!
Dur! Dur!
Bırak!
Dur!
Bırak!
Seni öyle bir benzeteceğim ki, öyle bir benzeteceğim ki.
Hayır! Hayır! Bırak! Bırak diyorum!
Dur!
Hayır, bırak!
Turan Bey, hemen bir şey yapmamız gerekiyor. Küçücük bebekle böyle kala kaldım. Ne yapacağımı bilemiyorum. Buna bir çıkar yol bulmak zorundayız.
Bir dakika. Paniğe kapılma hemen. Halledeceğiz.
Samicim,
Evet.
önemli bir durum var.
Hayrola?
Sorma. Başımız belada.
Kahpe! Daha bu başlangıç.
Çekil üstümden.
Yanlış adama kancayı taktın Elif. Ben onunla evlenmek için az kalsın kendi canımı veriyordum. Ben hayatımı, babası bütün imkanlarını serdi onun ayaklarının altına. Şimdi onu sana bırakır mıyım sanıyorsun?
Bunlardan bana ne? Benim kocam var, çocuğum var, bırak.
Biliyorum. Sen Sinan'ın peşini hiç bırakmayacaksın. Onu benden almak için her yolu deneyeceksin. Deneyeceksin biliyorum. Ama çirkin bir kadın olursan Sinan seni istemez. İstemez.
Bırak beni, bırak, sen hastasın.
Cezanı çekeceksin.
Delisin, çıldırmışsın sen.
Bu yaptığın yanına kalmayacak. Artık.
Ne oluyor burada? Bu ne hal? Ne oluyor dedim.
Kavga. Kavga ediyorduk, olamaz mı?
Siz ikiniz hemen çıkın buradan. Yoksa polis çağıracağım.
Ekrem dur.
Hemen terk edin burayı.
Burada bitmedi Elif. Yine görüşeceğiz.
Hadi sen de paranı öde ve hemen defol git buradan.
Saçlarım.